Suriye'nin kuzeyi terör örgütü DAEŞ'in zulmü altındaydı. Bölgenin terörden temizlenmesi için Türkiye yirmi dört Ağustos iki bin on altıda Fırat Kalkanı Harekatı'nı başlattı. Henüz gün aydınlanmadan saatler dördü gösterdiğinde Türk Silahlı Kuvvetleri harekete geçti. Çok namlulu roket atar ve fırtına obüsleri DAEŞ hedeflerini vurmaya başladı. Operasyonun ilk gününde Suriye'nin Cerablus ilçesi terörden temizlendi. Ardından Çobanbey, Mare, Azez ve Elbap terör örgütü DAEŞ'tan kurtarıldı. yedi ay beş gün süren harekatta iki bin elli beş kilometre alan terörden arındırıldı. üç binden fazla DAEŞ'li terörist etkisiz hale getirildi.
Bomba ayrıldı.
Cerablus'tan başlayan Fırat Kalkanı Harekatı Suriye'de on binlerce sivilin kaderini değiştirdi. Terör örgütlerinin kıskacında olan ve her an ölümle burun buruna yaşayan sivillere Türk Silahlı Kuvvetleri özgürlüğün kapısını araladı. Harekatın ardından sivillerin evine dönmesi için koşullar oluşturulmaya başlandı. Fırat Kalkanı Harekatı'yla beş yılda en büyük değişim ve dönüşüm eğitim ve sağlık alanında yaşandı. Terör örgütünün kapısına kilit vurduğu okullar açıldı. Tam donanımlı hastaneler kuruldu. Yıllarca sağlık hizmetinden mahrum kalan sivillere Türkiye'nin kurduğu yedi yüz elli yataklı hastaneler şifa dağıtıyor. Bölgede ihtiyaç duyulan tüm kamu kurumları oluşturuldu. Adliyeden emniyete, tarımdan nüfusa, P T T şubelerinden müftülüklere kadar oluşturulan bu kurumlarda sadece bölge halkı istihdam edildi. Fırat Kalkanı bölgesinde güvenliği artık Türkiye'nin eğitim verdiği on iki bin yerel polis sağlıyor. Bölgenin nüfusu beş yılda bir milyon altı yüz otuz bine ulaştı.